Arkadaşlar merhaba. Bugün 8,5 saatlik bir çalışmam var. Hemen ne yaptığımdan bahsedeyim. Şöyle Türkçeden bir tane deneme attım. 33.75 geldi. 38 dakikada bitirdim. Yani genelde dil bilgisi yanlışım çok çıkmıyor şöyle. Şuradan bir soru gelmiş. Bir anlam sorusu. Şöyle bir paragraf. Paragraf. Evet, hepsi paragraf. Böyle. Şöyle geometriden TYT tarzındalara başladım. Böyle yapmıştım. Şöyle 3 test çözdüm. 30 soru. TYT fizik. İkinci kitabı da bitirdim. Şöyle en son kalmıştı zaten. Mercek kısmı. Şuradan başladım işte. Buradan değil, buradan. 83 soru vardı. Böyle hepsini yaptım. Tümevarımı da yaptım. Bir de en son şurada tümevarımlar kalmıştı. 2 test. Onları da bitirdim. Kitap bitti böylece. AYT matematik. 80 küsur soru çözdüm. 88 soru çözdüm. Türev alma kuralları, yani şu ilk türevin o ilk kısmını bitirdim. Geometrik yoruma kadar ki. Konu olarak da bitirdim. Kitaptan da bitirdim zaten. Buradan başladım. Şöyle. Sonra geometrik yorumdan da Eyüp Bey'den açtım videoyu. Zaten 2 saat video. 50 dakika falan izledim. Bir test çözdüm. Yarın da o videoyu bitirip herhalde bitiririm geometrik yorumu. Sonra ekstremum falan filan artan zaman bir şeyler yapacağız işte. Böyle. Kimya. Hızlı bitirdim. Direkt. Dengeye başlayacağım. Yarın veya başka bir gün bilmiyorum. Şöyle. Bir 11-12 test vardı herhalde. Ya toplam 132 soru vardı işte. Dengeye geldik. Günüm böyleydi arkadaşlar. Herkese başarılar.